Arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bizim toplumla kaynaşmamızda, topluma mesajlarımızı iletmemizde her zaman yanımızda arkadaşlarımız ve iyi günümüzde, kötü günümüzde hep yanımızda oluyorlar gece gündüz.
Evet.
Onun için teşekkür ediyorum ben kendilerine.
Ben de aynı teşekkürlere katılıyorum.
Herhalde Kütahya'da en rahat sesiniz çıkıyor, değil mi?
Efendim?
Yani genelde çünkü genel basında sesinizi biraz kısıyorlar ama Kütahya basınında sesiniz tam çıkıyor, değil mi?
Evet, evet, evet.
Eşit yer alıyorsunuz haber olarak. Yerel basın çok önemli Sayın
Güzel. Tabii
Her zaman
Balbay.
ki tabii.
olmasa da genelde işte.
Aynen. Evet.
Yani siz inşallah başa geldiğinizde
<laughs>
Hakan, sandalye şey arkadaşlar.
yerel basının önemini herhalde tekrar ortaya
Çekin
Evet.
çıkaracağız.
şöyle sandalye.
Kesinlikle.
Biz burada sizden yerel basınla ilgili bu şeyleri de bekliyoruz.
Kesinlikle.
Ne?
Yerel basının mesela bazen hemen Ankara'da Hülya Hanım hemen mesela kimi olumsuzlukları öne çıkartılmaya çalışılıyor vesaire.
Hakan, fincanlar, fincanlar.
Olabilir, bir kötü, kötü örnekler olabilir. Farklı medya üzerinden plan yapmış olanlar olabilir. Ama ben Anadolu basınının çok büyük bir, yani en az %90 diyeceğim bir bölümünün, yani bu meslek zaten hele Anadolu'da biraz da kahır mesleği. Yani biraz hani çok çok kolay yapılabilen bir meslek değil.
Evet.
O bakımdan bir özveriyle yapılan bir meslek olduğunu da biliyorum. Ben de özümde ilk başlangıcım yerel bir gazete.
Evet.
Gazete İzmir'de, yerel bir yayın organında görev başladım. O yüzden de biliyorum da en yakın temas noktalarını yerel şey yapar.
Değil mi abi?
Yani ilk adımdır yani.
Evet.
Kılcal damar. Kılcal damarlar olmadan büyük damara kan gider mi? Gitmez tabii yani.
Sayın Balbay, özür dilerim sözünü kestim.
Gerçekten öyle bakıyoruz yani.
Şimdi hani ulusal basın falan deniliyor da rahmetli Nezih Demirkent derdi ki yerel basın olmadığı sürece İstanbul basınından ulusal basın diye söz etmek mümkün değil. İkisi birbirini tamamlar, o zaman ulusal basın olur derdi.
Aynen.
Bunu Nuri abi de çok şey yapar, üzerinde durur. Nuri Sarışık, Semra Sarışık biraz önce bahsettik. 60 yıllık bir gazete, 60 yılda aşan bir gazetecilik var, şey var.
Hı hı.
İstanbul Gazetecilik mezunu kendisi. Ben de İstanbul Gazetecilik mezunuyum.
Öyle güzel.
Ve Nuri abiyle ortak taraflarımızdan, yani ortak tarafımız çok da <laughs> kendisiyle Allah sağlık versin. Şu anda 88 yaşında maşallah.
Ne güzel. Babanız.
Evet, babası.
Evet.
Hı.
Duayenimiz, onursal.
Çok çok selamlarımı,
Evet.
Bugün inşallah ziyaret edeceğiz.
hürmetlerimi iletin. Tamam.